Merhabalar herkese. Bugün haftalık market analiziyle sizlerleyim. Videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece grafiklerimi, analizlerimi paylaşma amaçlıdır. Bunu da belirteyim. Ee, arkadaşlar haftaya şöyle bir hareketle başladık. Biraz e, hatırlarsanız sığ bir alanda ilerliyoruz ama sığ bile olsa bu kırmızı kutuyu tekrardan ziyaret edecektir demiştim. Ee, bu kırmızı kutudan yine satış yedik. Bu şurada, şuradaki likiditeyi temizledi. Ee, buradan yine bir satış yedik. Şu aşamada açıkçası bu kırmızı kutuyu geçmesi için ben ilk etapta bir likidite daha temizlemesi gerektiğini düşüneceğim. Çünkü bana yani yapı gereği öyle yapmalıymış gibi geldi. Yani Bitcoin bu tarz hareketleri seviyor. Maalesef. Yani geçecekse bile şöyle bir hareket yapması gerektiğini düşüneceğim. Ee, açıkçası bu aşamada hani baz senaryom bu şekilde. Bilhassa şuranın altında kalırsa da, yani şu bölgenin altına bir e, işlem görmeye başlarsa da previous weekly open ve şuralardan, şu bölgeden, şu bölgeden tekrardan yukarı yöneleceğini, yöneleceğini düşünebiliriz. Buraların altında kalması, biliyorsunuz şu mavi çizgiyi kırk dört bin yedi yüzleri, kırk dört bin altı yüzleri falan bekliyordum ben. Ee, buraların altında kalması durumunda ise hani buraya kadar gelecektir ama burası fiyatına kadar tutar emin değilim o konuda. <clears throat> Affedersiniz. O yüzden bu aşamada e, fiyatın buraların altında kalmaması taraftarı olacağım. Buraların altında kalırsa biraz e, fiyat bearish hareket yapacaktır. E, yukarı yönelimlerinde bu kırmızı kutunun üzerinde kapanışları görürsek de bilhassa elli altı K'lar, elli beş bin yedi yüzler falan. <clears throat> İkinci etapta da e, elli altı bin dokuz yüzler, elli yedi binler monthly open civarları hedefim olur. Şunu da şu şekilde uzatabilirim. Şimdilik beklentim Bitcoin, Bitcoin tarafında bu şekilde benim. Ethereum tarafına geçiyorum. Biliyorsunuz şuradan bir paylaşım yapmıştım. Buradan yani buraya kadar gelmeyip buradan dönebileceğini falan düşündüğümü söylemiştim. Sanırım burada e, şunun tepesinde kar almak güzeldir falan filan yazdım. Burada bir e, kar alınmalı falan gibisinden bir şey yazdım. Burada bir aldıktan sonra şu aşamada tekrardan hani bunun da yine bir low daha yapmadan şu şekilde bir hareket yapmasını bekliyor olurum.
Şuna benzer bir şey yapmasını bekliyor olurum. Hani şu aşamada baz senaryom bu şekilde. Bu mavinin altında, yani bu şuradaki mavinin altında kalıp kalanlara stop etmesi durumunda ise e, ilk aşamada açıkçası şu bölge fena gibi, fena durmuyor gibi dursa da bunun da e, bu bölgeden tepki alıp yukarıya gittikten sonra tekrardan aşağı gelmesini bekliyorum. Çünkü buradaki e, low'ların altına sarkmasını bekliyor olurum. Çünkü market yapısı burada değişmiş sayılabilir benim nezdimde, benim görüşümde market yapısı değişmiş sayılır. O nedenle hani buradaki low'ların da e, gelip delinip şuradaki üç bin altı yüz buralardan hatırlarsanız bir e, söylemiştim, yine belirtmiştim bir ara. Buraların gelmesini bekliyor olurum. Eğer şu an altında kapanış yapıp şöyle bir hareket gelirse, bunu kırmızıyla çizeyim. Şöyle bir hareket gelebilir. Bu da yine ikinci bir senaryo olarak aklımızda bulunsun. Ethereum tarafında da hani ekstra söylenecek bu kırmızı kutuyu uzun zamandır satıcılı, satıcılı bölge olarak belirtiyorum. Bilhassa şurayı. Şuranın üstünü. E, dört bin üç yüz kırk civarları. Bu kırmızı kutu gelirse bu bölgenin hani trade atılmaması gereken bölge olarak da belirttiğimi yine söyleyeyim. Ethereum tarafında da hani söyleyebileceklerim bunlar. Gelirse yine bu aşağıdaki yeşil kutunun da alıcılı bölge olarak göze çarptığını söyleyebilirim. Ee, neye geçelim? Dot diyelim. Dot'ta biliyorsunuz bura şuradan bir tekrardan pullback vermesi durumunda işleme girilebileceğini falan söylemiştim. Ee, şuralardan açıkçası biraz safe takıldım. Ya benim elimde bayağı bir var bundan. Ee, o yüzden bir oturup e, şeyde pozisyon almak istemedim. Vadeli pozisyon almak istemedim ama alanlar için de hani update geçtim. Yine bu taraflarda da şuralardan bir hani giriş denemem oldu ama buralardaki orderımda da olmayınca kaldırdım. Ya şu aşamada bunun ben bu kırmızıya kadar yükselmesini beklerim ama bilhassa ana hedefim previous monthly open. Hani buralara kadar geleceğini düşünüyorum ben şahsen. Bilhassa şuralar biraz altı olabilir. kırk iki civarları. kırk iki civarları güzel bir bölge olarak göze çarpıyor. Şuradaki hareketin başlangıcı olmasından ötürü şu şu bölge işaretleyecek olursam Previous Monthly Open'ın biraz alt civarları, buralar biraz satıcılı bölge olarak göze çarpıyor. Ee, onun dışında hani gelirse en satıcı bölge olarak da yine buranın üzerinde kapanırsa buralara hedefleyebileceğini düşünebiliriz. Şu aşamada geri çekimlerde e, bu yeşil bölge hani güzel, şu an harika duruyor bence. Aklınızda bulunsun, hani bir dump falan, bir kadar bir haberle dumplarla falan filan. E, bunu da yine yeşil bölgeyi belirterek e, belirtmiş olayım, söylemiş olayım. E, Dot'tan sonra AVAX diyelim. AVAX'ta biliyorsunuz şöyle bir hareket bekliyorum. Hani açıkçası ben hala buralardan gelip tekrardan buralara düşmesini bekliyorum. Bakalım. <clears throat> Ben biraz sabırlıyım bu tarafta. Muhtemelen yapacaktır hareketini diye düşünüyorum, bakalım. Ee, ekstra bu tarafta çok söylenecek bir şey yok açıkçası. Ee, o yüzden bu tarafta hızlıca geçeceğim. Direkt ada diyeceğim. Adada e, bir ara izlemiştik. Şöyle bir range yapısı var. Bu range'i yukarıya kırdı. E, şu aşamada Monthly Open civarlarına takılıyor. Buralardan bir reject yiyip işte e, Weekly Open civarlarına geri çekilmesiyle fiyatın daha yukarıları, bilhassa şu bölgeyi bir altmış iki bir altmış üç bölgesini ziyaret etmesini e, yine bu bana hani güzel geldi, yapısı güçlüymüş gibi geldi. E, bir altmış iki ilk etapta buraları, ikinci etapta da yine şu bölgeyi e, bir yetmiş yedi bilhassa bu kutuyu bekliyor olurum. Bunun yapısı benim gözüme güzel geldi dediğim gibi. E, şöyle bir hareket yapmasını beklemek teknik açıdan benim nezdimde e, çok şaşırtıcı olmayacaktır. İşte buraya gelir bir satış yer falan. Şöyle bir hareket yapmasını beklemek şaşırtıcı olmayacaktır diye düşünüyorum. E, Atom dedik. Atom biliyorsunuz bu e, kırmızı kutuyu çizmiştik ama buradan alır buradan satarız diye çizmiştik. Maalesef gelmedi. Atomda şu aşamada ya bu kırmızı civarlarına ben hala şey bakıyorum hani e, gelir mi gelmez mi, aslında hareketini de yapmış gözüküyor ama bence belki bir ihtimal bu kırmızıya falan veya şuralara falan geri çekilip buralardan falan böyle bir hareket yapıp şuraya kadar da gelmek isteyebilir. Ama asıl almak istediğim yer burası ya. Şöyle bir hareketi trade etmeye çalışmam ama yaparım muhtemelen. Yine hani L T F C arkadaşlar için de aklınızda bulunsun diye atayım ben bunu da. Ama dediğim gibi asıl şey yaptım, hani lamp mamp bir şey görürsem asıl almak ya almak istediğim yer bu kırmızı civarları diye düşünüyorum. Bakalım.
Ee, onun haricinde AVAX dedik, A D A dedik. Bit tarafına geleyim. Ya bunun yapısı bence hala güzel. Hani bunun şöyle bir hareketten sonra pullback verip çatır çatır bu kırmızı kutuya kadar yükselmesini ben bekliyorum hala. Ama <laughs> biraz uyuşuk çıktı arkadaş. Bakalım neler yapacak ama bunda da yine bu kırmızı kutunun güzel olduğunu, bilhassa previous monthly open şuraların çok güzel bölgeler olduğunu, yani buraların test edilmesi gerektiğini düşünüyorum ama biraz yavaş çıktı dediğim gibi. Ee, buna da yine bu şekilde izliyorum. Aklınızda bulunsun. Yani en safe olarak alım şekli şöyle bir hareketten sonra şöyle bir şey yapabilir falan. Ee, burada biraz şuraya pullback vermesiyle falan safe olarak alınabileceğini düşünüyorum. Bakalım. B N B tarafına geçtim. Ee, bu tarafta biliyorsunuz şu yeşil kutuyu belirtmiştim. Bu yeşil kutunun altına deviyasyon yaptı. Sonra tekrardan altına bir attı falan filan. Bu yeşil kutu bence şu aşamada efektif, efektifliğini yitirdi. O nedenle şöyle bir şey çizeyim. Yani şu bölgeyi falan çizebilirim. Hani gel, gel, bu bölgenin gelmesi saçma olur ama şu aşamada hani şöyle bir hareket yapısından sonra yapması gereken şey bence bunun da yukarı yönlü gitmesi. Yani en azından şuralara falan pullback verdikten sonra bir tekrardan buraları ziyaret edip şu bölge beş yüz altmış bölgesine falan gelmeli diye düşünüyorum. beş yüz altmış civarlarına gelmeli diye düşünüyorum. Şu mumdan dolayı burasının geçilmesi, tek seferde geçilmesi e, biraz zor olabilir ama B N B bu e, böyle tak tak diye gidebilecek bir coin. E, ama yine de beş yüz altmış bölgesi direnç olarak aklınızda bulunsun. Onun haricinde e, üst taraflar gayet dengeli gözüküyor. Eğer ki beş yüz altmış bölgesi yani biraz şuranın üzerine atarsa, beş yüz yetmiş civarlarının üzerine atarsa e, bunu da ta buralara kadar monthly open ve şu kutuya kadar yükselmesini bekliyor olurum. Dot'u istedik, E T H dedik. Fantom. Ee, açıkçası Fantom geçen hafta bu altcoin incelemelerini yapmadık. Sadece e, hatırlarsanız bir public bir yayın yapmıştık. O yüzden şey olmadı ama bunda da şu kutunun güzel olacağını, e, şu an falan hedeflenebileceğini falan düşünmüştüm.
Ama bundan sonra stabil olarak, hani public olarak yayın yapsak bile ben her pazartesi müsait oldukça e, bu altcoin videolarını atmaya çalışacağım kendimce. E, şu aşamada bunun yapısı bullish fakat şey göremiyorum, hani e, bana bir entry noktası vermesini yani nerede verir kestiremiyorum açıkçası ben. E, yani şu arın üzerine falan kadar şöyle bir hareket yapabilir. Buralarda bir zayıflama emaresi gösterir falan, şöyle bir şey yapabilir ama pek pullback veren bir yapısı yok. O yüzden nereden gelir kestiremiyorum. Eğer ki giriş e, olabilecek bir update geçecek olursam sizlere yine Alt Teknik kanalından haber veriyor olurum. Onun haricinde çok da söyleyecek bir şey yok açıkçası. Bilhassa şu mavi çizgi falan fena durmuyor. Buralardan alıcılar reaksiyonlar izlenebilir. E, link diyelim. Bunu hemen siliyorum. Girmedim. Girmemişim. Güzel de vermiş aslında. Şuralardan bir tek profit alınabilir mi ama girmedim. Gözümden kaçmış. Ee, bunun da şu aşamada e, fena durmuyor. Yani güzel duruyor ama bunun da Monthly Open civarlarına kadar yükselmesini beklemek bence mantıklıdır. Hani olabilecek bir şey. Gayet güzel. Ama ya bunu da bir pullback verecek bir yapı kovalamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü şöyle bir hareket yapabilir gibi geldi bana. Buradan bir şuradan şöyle bir hareket yapıp işte buralara kadar gelip ondan sonra bu kutunun altındaki alıcıları şey yapıp ondan sonra tekrardan şöyle bir hareket yapıp şurada ya bu buraya kadar derine indirdiğime bakmayın. Burada girmeye çalıştım çünkü böyle bir wick, şu tarz böyle bir wick atabilecekmiş gibi bir yapısı var. Wick'i yakalamaya çalışıp, çalışıp, çalışıp stop olmak yerine ben wick'in akabinde şöyle bir hareket gelmesiyle burada bir işlem kovalayıp yine monthly open civarlarında çıkma, çıkma taraftarı olurum bunda da. Yapısı bana öyleymiş gibi geldi, bakalım. Matic. Matic hatırlayanlarınız vardır. Bir e, altcoin videosu attım ben ama e, çok az izlendi. Hatırlarsanız şurada şunun altında kalmadığı sürece sıkıntı yok demiş. Eğer ki buradan Matic aldıysanız stopunuzu her low altına taşıyarak devam ettirmeniz lazım. Şu aşamada açıkçası e, şuranın da bir
Kimilerine göre kıyamet günü, hesap günü ya da
Şuranın da bir low olduğunu varsayarsak, yani buranın altında kalmadığı sürece ben trend açısından sıkıntı görmüyorum. Yani e, üstü, grafiğin üstü boş zaten. Yani nereye kadar? Yani şöyle bir hareket de yapabilir. Şöyle bir hareket de yapabilir. Yani bunun yapısını kırıp şöyle bir hareket de yapabilir. Yine marketin genel gidişatıyla alakalı biraz böyle bir hareket yapması durumunda yine oralardan atraksiyon alınabilecek şeyleri size, sizlere belirtmeye çalışırım. Ee, ama benim tercihim şöyle bir hareket yapması olurdu. Son bir şey olarak bir high daha yapması daha güzel olurdu diye düşünüyorum. Near. Ee, near. Near, near, near. Geçenki videoda galiba bunda da şuralarda falan e, alalım falan gibisine bir şey söylemiştim. Ama gelmedi. Bir ara şuralardan falan bir <laughs> girelim demiştim ama buralarda gelmemişti falan. Sonra buralardan falan girelim demiştim, buralarda gelmemişti. Biraz şey bir parite. Uyuz olduğum bir parite açıkçası ama <clears throat> biz traders. Uyuz olmak bir yana. Ne, nasıl trader'ız diye yine bir kovalamamız lazım diye düşünüyorum, bakalım. Ee, bu tarafta da kırmızıya kadar bir pullback versin, duruma göre bakarız ya. Hani ben takibimdeyim de şöyle bir hareket görüp şöyle bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum bunda, bilmiyorum. Şuralardan falan girmeye çalışıyorum. Yine senaryo olarak aklınızda bulunsun. Onun haricinde bunun da yapısı yani oldukça bullish ama yani bir düzeltme verecek olursa yani şuralara kadar falan verip şöyle bir hareket yapsa kimse de sen ne yapıyorsun diyemez yani. Şuraların altında kal kalmadığı sürece trend açısından sıkıntısı yok çünkü bunun. Ama yine <laughs> şu senaryoda aklınızda bulunsun çünkü şundan sonra böyle bir hareket gelmesi ya buraların üzerine çıkıp tekrardan gelip böyle bir şey yapabilir yani, belli olmaz ama e, bakalım trade bir şey görürsem yine update'ini geçerim ama şimdilik pek bulaşma taraftarı olmam herhalde. Solana biliyorsunuz bunda bu burayı bekledik ama gelmedi. <laughs> Ya bu aralar benim pullback beklediğim yerlere pek vermiyor ama bir matik geldi işte. Başka ne geldi hatırlamıyorum. Şey, challenge hesabında bir E G L D almıştık ama o da entry aldım, entry stop falan. Bakacağım tekrardan biraz daha L T F'lere falan geleceğim. Şimdilik e, dört saatlikten falan ilerliyorum.
Yani bu güzel duruyor ama sonra yani bunun şöyle bir hareket yapması beni şaşırtmaz. Grafiğe bakınca ilk gördüğüm şey bu oluyor yani şahsen. Bu bölgenin satıcılığı yine previous week top'un altında şu mavi çizgiye kadar şu bölgenin de yeşil bir kutu çizecek olursam buraya, bu yeşil kutunun da alıcılı olduğunu düşünüyorum. Buralardan tekrar yukarıya yönelmek isteyecektir diye düşünüyorum. Bakalım. Ee, bunu E G L'de hatırlarsanız şuradan bir giriş denedik ama güzel de bir entry yakalamıştık ama baktım dedim hafta sonu ne olacağı belli olmaz falan. Hani şuralara falan bir katar falan şöyle bir katar ondan sonra çıkar falan. O yüzden şey yaptım. Durduk yere şey yapmayalım dedim. T P alanlar olmuş. Onları tebrik ederim. Ben almamıştım. Öyle yani. Ee, şu aşamada bunun da bu kırmızı bölgenin, kırmızı kutunun satıcılı olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bir hareket yapılırsa aslında tekrardan değerlendirilebilir ama yine şey olarak görürsem ben trade'lik bir mevzu görürsem yine bir şeyler çizer atarım size. Ee, şu aşamada bunda da ana yapının böyle bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. Bakalım. Yani direkt de gidebilir. Şuradaki gibi direkt de gidebilir. Direkt giderse yapacak bir şey yok. Ee, belki pullback vermeyi tercih ederse bir değerlendirmeye çalışırız. Şimdilik aklımızda olsun. Benim markete dair aktarabileceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.